O zaman ben gözlüğe başlayacağım. Bir yudum su alacağım. Bana da çok nazik çiçekler getirmiş. Çok teşekkür ediyorum Ayşenurcuğum.
Rica ederim. Ne demek, olur mu?
Kendin kadar güzel, zarif, harika bir çiçek.
Size layık değil.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi eski gözlükleriniz vardır. Şimdi biliyorsunuz eski gözlükler geri geldi. Tekrardan büyük gözlükler moda oldu. Benim şimdi bir tane gözlüğüm var. İyi de bir marka. Kenarı taşlı, böyle severim taşlı şeyleri. Fakat bazı taşları düşmüş. Sizin böyle bir gözlüğünüz varsa olabilir. Şimdi bu da benim, şu demin takmıştım. Bu da benim marka ve güzel, hiç vazgeçemediğim bir gözlüğüm. Bunun kenarları polimer kilden çiçekler. Bunu Sinop'ta bu çiçekleri bakın şurada görebiliriz. Çiçekleri birazdan kamera geldiğinde bunları tekrar detaylı göstereceğim. Hazırlattırdım. Yine bir hanım, şöyle yapayım arkadaşlar. Yine bir hanım burada bunları yapıyor. Bir kadın bunları yapıyor. Bu çiçekleri göremedik ha. Bu çiçekleri çok ince, çok küçük küçük yapılıyor. Onları saklıyorum. Yani param karşılığı yaptırdım. Para karşılığı yaptırdım. Ücretini ödedim. Çünkü kadınların emeklerinin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ama bu ben bir sürü yaptırdım. Bunları da zaman içinde kullanıyorum. Şu gözlükte gördüğünüz çiçeklerse Ezgi Simit'e ait. Ezgi Pendik'te yaşıyor. Hatta kendisine sevgili Nil Karaibrahimgil için böyle şey istemişti, bir klip çekimi için. Böyle tek boynuzlu at var, unicorn, o vardı. Ondan yapmıştı küçücük küçücük. Sağ ol Ezgi'cim. Ezgi'nin çok güzel bir Instagram hesabı var. Bundan sonra Londra'da devam edecek hayatına. Londra'da sipariş vermek isteyenler için de Ezgi'ye, oralarda da izleniyoruz. Ben hesabını size bildireceğim. Bu çiçekleri de o yaptı. Heh. Yalnız bir <laughs> yapım hatası, bir tanesi düştü şurada, yapıştıracağım tekrar. Bu da marka bir gözlük, eski bir gözlük. Takmıyordum, bu şekilde hayata geçti. Şimdi yine bir güzel gözlük. Bunu bugün hediye ediyorum. Birkaç tane daha edeceğim, 4-5 tane. Takarsınız ya da benden hatıra olarak saklarsınız. Hemen bir yapıştırıcım var. Sıcak silikonla da yapabilirsiniz ama bu taş gibi oluyor. Yapıştırıcımı şöyle bir çanağa alıyorum. Çünkü şu şeyleri, ip gibi şeyleri bozsun istemiyorum durumu. Şuraya aldım ve şununla çalışacağım. Bakın şimdi buraya da Ezgi'nin yaptığı çiçeklerle süsleyeceğim.
Şuraya küçük bir tane koyacağım. Bir tane de yaprak koyarsam. Hani tek tarafa yapabilirsiniz, başka tarafa yapabilirsiniz. Ne bileyim çocuklar için şu pomponlarla süsleyebilirsiniz. Şimdi küçük bir çiçek arıyorum şuradan. Bakayım ne koysam, bir tane yaprak mı koysam? Minik bir şey daha koyayım, sarı koyayım. Evet. Islak mendil rica etmiştim arkadaşlar ama şöyle şey artığı olursa lütfen onu elinizle veya ıslak mendille temizleyiniz. Evet, bakın şu şekilde bu da ortaya çıkıyor. Hemen şöyle gözlükler var. Bunları bir büyük mağazadan geçen sene almıştım, böyle zincirli. Bu iki tane zincirli var. Biri beyaz zincir, sarı zincir. Bunları da armağan ediyorum. Bunu bakın şuralarını süsleyeceğim şimdi. Şuralarını yapacağım. Hemen işimi çabuklaştırayım. Bakıyorum. Az sürdüm yapışkanını. Hepsi el yapımı çiçekler bunlar. Yani kıymetli çiçekler gerçekten. Çünkü bunlar fırınlanıyor ve taş gibi oluyor. Oyun hamuru gibi olan çiçekler. Evet. Şöyle yapayım. İsteyenler gelmeye başladı mı Sevil? Ha? Geliyor mu? Şimdi bunu böyle tamamlayacağım. Belki bunun tamamen şurasını tamamlarım. Evet, bugün bazı şeyleri hediye ediyorum. Küçüklerle gideyim şuraya. Pembe.
Bu soğuk silikon 15-20 dakikada şey oluyor, donuyor. Sıcak silikon gibi değil. Sıcak silikonda düşme riski var ama bunda daha az. Şöyle şöyle gideceğim bunu. Bunun burasını da gideceğim. Sonra başka bir çalışmam var. Çocuk gözlüklerinde yaptığım gibi. Geçen gün Arzu Sabancı'da mı Demet Sabancı'da mı birinde gördüm. Mesela gözlüğün kenarı, şimdi son moda gözlükler var. Gözlüğün kenarı tamamen incilerle yapılmıştı. Hani inciden de bizim zamanında yaptığımız olmuştu. Fakat ben şimdi bu kalemle inci gibi buraya yapıyorum. Bunu da yapabilirsiniz. Bu kalemleri biliyorsunuz, pek çok işlerde kullanılıyor. Bütün kırtasiyelerde var. Adını yazacağım size ne olduğunu. Çocuk gözlüklerinde de bunu yapacağım. Şöyle. Evet, çocuk için var mı arkadaşlar başvuran? Diyelim ki yanlış yaptınız, istemediğiniz gibi oldu. Hemen ıslak mendille silebilirsiniz. Kurumadan. Tabii bir yere dayayıp yapma daha rahat oluyor da ben şimdi kamera görsün diye çok yakındayız. Şöyle. Hani uzaktan inci gibi evdeki gözlüklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz, eski gözlükleri. Veya ne bileyim bir selfie çekmek için, kendinize böyle değişik bir şeyler yapmak için, çekimler yapmak için falan da kullanabilirsiniz. Bakın şimdi ben bunu takacağım. Kızımın adı Eslem mi? Eslem. Kızıma istiyorum. Esma kızım Derin Ece, 3 yaşında, gözlük istiyoruz. İkinci bölümde yapacağım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bakın biraz buna çok yakına girme. Uzaktan. Evet, inci gibi olmadı mı? Çok moda şimdi. Çok pahalı o gözlükler. Siz bir kalem yardımıyla 2 dakikada... Yurdanur beğendin mi? Çok güzel oldu. Şimdi bir moda daha var. Bizim Derya geçen gün bana atmıştı. Gözlüklere bir şey yazma modası. Mesela onda da ne yapıyorsunuz? Gözlüğün şurasına mesela diyelim ki ben bunu yine çiçekle süsleyeceğim, sileceğim şimdi. Mesela buraya gözlük.
Güneş. Yani buraya bir şeyler yazabilirsiniz. İsim yazabilirsiniz. Ben biraz sonra çocuk isimlerini yazacağım. Bir şeyler yazabilirsiniz. Hatta camda var. O da nasıl var? Göstereceğim. Şunları gelinim bana getirmişti. Hatta bir tanesi şu gözlük. Bülent Ersoy geçenlerde bir programa katılmıştı. Bu gözlüğün yeşilini takmıştı. Yeşil bir kıyafet giymişti. Mesela bak böyle yazılar var. Power yazıyor burada. Güç. Yani biz de yapabiliriz. Çünkü biz güçlü kadınlar rız olmaya çalışıyoruz. Hep bunu düşünüyoruz. Gerçekten çok var mı isteyen? Vallahi bak veriyorum marka gözlüklerimi, hepsini veriyorum. Hepsini kapattım. Şu gerçekten iyi bir marka mesela. Bunu da veriyorum. Yapacağım. Yapayım. Evet. Geçiyorum Ayşenur'un yanına 2 dakika sonra. Mesela bunları da koyacağım şuraya. Yapıyorum. Evet. Şimdi şu çiçeklerim de çok güzel. Onları da göstermek istiyorum. Bakın. Bunlardan da mesela şunu sileceğim. Bunlardan da buraya yapayım. Hemen sileceğim ve kurulamam lazım. Neyse şununla kurulayım. Kuru ve temiz olması lazım yapıştıracağınız. Bakın bu çiçekler gerçekten bunlar da çok ince iş yapılmış. Ha, deri işi bunlar gerçekten şu o kadar güzel ki Sinop'ta isim programı da çıkartmıştım. Ama isim dün Ezgi'yi bulabildim. Telefonda kayıt bulamadım. Onun için Sinop'taki bunları yapan kızımız beni izliyorsa lütfen bana bir mesaj atsın. Bana bir mesaj atsın. Onu da hemen hesabı bildireceğim. Belki sipariş etmek isteyenler olabilir. Şimdi mesela buna da bundan yapayım. Şu siyahla başlayayım mesela. Bunda silikon daha etkiliydi. Öbürlerinin altı düz. Onları ben silikonla yapmıştım. Ama şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel duruyor. Şimdi bunları